Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Süper Lig'in 23. haftasında Alanyaspor'u deplasmanda 2-0 mağlup ederek önemli bir galibiyet aldı. Maçta sarı lacivertli ekip, hem skor hem de takım tarihi açısından önemli anlar yaşadı. Ancak sakatlıklar ve cezalar, galibiyetin gölgesinde kalan unsurlar oldu. Fenerbahçe'nin deneyimli stoperi Çağlar Söyüncü, maçın henüz 9. dakikasında topsuz bir pozisyonda kendini yere bıraktı. Yaşadığı sakatlık nedeniyle oyuna devam edemeyen Söyüncü'nün yerine 12. dakikada Sofyan Amrabat oyuna dahil oldu. Bu sakatlık, Fenerbahçe'nin defans hattında yaşadığı sıkıntıları bir kez daha gündeme getirdi. Zira daha önce Alexander Djiku, Diego Carlos ve Yusuf Akçiçek de Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Erzurum FK maçında sakatlanmıştı. Fenerbahçe tarihinin ligdeki 4000. golü, Polonyalı yıldız Sebastian Szymanski tarafından atıldı. Maçın 22. dakikasında hızlı bir hücumda Talisca'nın şutunu kurtaran Alanyaspor kalesinden seken topu Oğuz Aydın kontrol etti ve kale ağzındaki Szymanski'ye aktardı. Szymanski, topu ağlara göndererek hem takımını 1-0 öne geçirdi hem de sarı lacivertli takımın tarihine adını yazdırdı. Oğuz Aydın ise son iki maçta toplam 4 asist yaparak dikkat çekti. Talisca'nın ilk lig golü. Brezilyalı yıldız Anderson Talisca, Fenerbahçe formasıyla ilk lig golünü bu maçta kaydetti. 43. dakikada Filip Kostic'in sol kanattan ceza sahasına gönderdiği ortada Talisca, kafa vuruşuyla topu ağlara yolladı ve skoru 2-0'a taşıdı. Ancak Talisca'nın gol sevinci kısa sürdü. Korner bayrağı civarında tribünden fırlatılan bir bardak su, futbolcunun kafasına isabet etti. Talisca bir süre yerde kalsa da müdahalenin ardından oyuna devam etti. Maçın 70. dakikasında Anderson Talisca'nın yerine oyuna giren İsmail Yüksek, karşılaşmanın son dakikalarında sakatlandı ve oyuna devam edemedi. Yüksek'in yerine 90+2. dakikada Mert Hakan Yandaş oyuna dahil oldu. Bu sakatlık, Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonunda yeni bir sorun yarattı. Fenerbahçe, bu galibiyetin ardından hafta içinde UEFA Avrupa Ligi Play-off turu ilk maçında Anderlecht'i konuk edecek. Sarı lacivertliler, ligin bir sonraki haftasında ise Kasımpaşa ile sahasında karşılaşacak. Alanyaspor ise ligdeki bir sonraki maçında Hatayspor deplasmanına çıkacak. Fenerbahçe, Alanyaspor karşısında aldığı 2-0'lık galibiyetle hem ligdeki pozisyonunu güçlendirdi hem de tarihi bir golü taraftarlarına yaşattı. Ancak sakatlıklar ve cezalar, takımın önündeki zorlu programda dikkat edilmesi gereken unsurlar olarak öne çıktı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.